Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısıymış arkadaşlar. Aşağıda verilen abaküste üç basamaklı dört yüz yirmi üç sayısı modellenmiştir. dört boncuk buraya, iki, üç boncuk da buraya dört yüz yirmi üç sayısını modellemiş. Bu abaküsteki boncuklardan bir tanesi bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine takılıyor. Hangisi bilmiyoruz arkadaşlar. Buna göre abaküste modellenen yeni sayının beş yüzden büyük olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar bu soruya şöyle yaklaşıyorsunuz. Bu aslında faktöriyel sorusudur. Kombinasyon ve olasılıkla alakalı. Eğer o konuya hakim değilseniz bunu mantıken şu şekilde yaparsınız. beş yüzden büyük olma olasılığı neymiş? İstenilen olası durum. Şu ikiden bir tanesini buraya, üçten de bir tanesini buraya. Birer tane değil. Bir tane olduğu için bakın bir tanesi yer değiştirdiği için ikiden aktarırsınız dörde, beş yaparsınız. Burası ne olur? beş yüz on üç olur. Ya da, ya da bunu hiç yapmazsanız üçten atarsınız buraya. O zaman ne olur? beş yüz yirmi iki olur. Dolayısıyla beş yüzden büyük olma olasılığı istenilen olası durum sayısı ikidir arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Bu buradan ya da buradan giderse beş yüzden büyük olma olasılığına sahiptir. Bu ikidir. Bunun durumu ikidir. Peki tüm olası durum, olası durum tüm dediği de şu arkadaşlar. Konuyla bağımsız düşünün. Bir tanesi bulunduğu çubuktan çıkarılarak diğer çubuklardan birine aktarılıyor, takılıyormuş. O zaman hangileri nerelere gidebilir? Şimdi ona bakın. Bakın bu mantıkta şu. Şu birinci, e, abaküs çubuğundan şu dörtte bir tanesini buraya aktarabilir misiniz? Bir tanesi başka bir yere gittiğine göre bu gider. Bunun da gitme olasılığı var. iki. Sonra bu arkadaştan hem buraya hem buraya gitme olasılığı var. iki de bu dört. Bu arkadaştan hem buraya hem de buraya gitme olasılığı var. altı. O zaman iki bölü altıdır. Bunun olasılık durumu. O halde sadeleştirirseniz bir bölü üç çıkar arkadaşlar. Peki faktöriyelle bunu nasıl yaparsınız? Bunu da bilirseniz iş, işin pratiğidir. Sayılar büyüdüğü zaman daha çok zorlanırsınız. O yüzden faktöriyeli bilmeniz lazım. Bunu da faktöriyel cinsinden şöyle yapıyoruz. İstenilen olası durum sayısı kaç? bir, iki. iki faktöriyel bölü. Bunların her biri bir yere gidebileceğine göre o zaman üç durum söz konusu. Yani buradan üç tane farklı çubuktan dağılma ihtimali söz konusu olduğu için iki faktöriyel bölü üç faktöriyel dersiniz. iki faktöriyelimiz de iki çarpı birden ikidir. üç faktöriyelimiz de üç çarpı iki çarpı birden üç kere iki altıdır. Yine iki bölü altıdan bir bölü üçe ulaşırsınız. Bu da B seçeneğinde verilmiştir arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.